Baba patladı patladı.
Tuttu.
Ne tuttu lan?
Yaptığın tarif çok satıyor. Bütün market zincirleri sıraya girdi. Şimdiden satışlar tükendi.
Acil ikinci partiyi hazırlamamız gerekiyor.
Bülent bile fevkaladenin fevkinde olmuş diyor.
İyi lan. Soyunun o zaman, ikinci partiyi yapıyoruz.
Haydi.
Hadi bakayım. Hadi. Yallah.
Ulan bu malzemeler zaten buradaydı. Niye tekrar getirdiniz?
Havalı giriş yapmak için de sen niye soyunmadın?
Ben C E O'yum. Sen hiç elin maskı çıplak gördün mü?
Doğru. C E O soyunmaz.
İyi de seni kim C E O yaptı ki?
Bu şirkete bir C E O lazımdı. Elini vicdanına koy. Senden C E O olur muydu?
Ula ben obezim soyunmam demiyor da şirkete C E O olacağım diyor. Altı kişilik şirkette ne C E O'suymuş?
Öyle deme abi. Bir sıkıntı olursa bunun üstüne yıkarız.
He, doğru. Bu C E O kredi çekiyor mu kurban?
Olur olur çekeriz.
Tamam, bu bundan sonra C E O'dur. Seni C E O tayin ettik.
Ulan bırakın şu gevezeliği. Gelin şu işimize bakalım.
Aa, yağ unutmuşsun emmi.
Hangi yağdan getirdin?
Saf zeytinyağı emmi.
Ulan bu zeytinyağı pahalıdır. O kızartmadan artan yağ getir git.
Tamam.
Un.
Pekmez.
Ne pekmezi lan? Çikolata sosu.
Emin misin abi? Katrana benziyor biraz ama.
Çikolata sosu.
Çikolata.
Emmi o yağdan bu kadar kalmış.
Yeter yeter.
Bırak ya, sen git pazarlamayla ilgilen.
Ulan sen kim oluyorsun da pazarlama yerine tayin ediyorsun?
Ben C E O'yum.
He doğru, C E O tayin eder. Sen git. Zaten burada kalabalığız.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
O zaman sana da C E O. Bu da C E O esprisiydi.
Ulan tombalak çikolata sosu ver. Eyvallah.
Elini korkak alıştırma. Alabildiğince dök.
Dökeceğim mi lan?
Lan bu C E O tarife karışıyor muydu?
Karışır tabi. Adam koskoca C E O.
Durun lan, kafamı karıştırmayın. Ustadan iyi mi bileceksiniz?
Doğru. Usta C E O'dan üstündür.
Dur.
Ne oldu,
ne oldu lan?
C E O'nun durdurma etkisi var mı diye merak ettim. Sakin olun. Devam edebilirsiniz.
Sen git geçen partinin yorumlarına bak kardeş. Git bir bak millet memnun mu?
Biraz da karabiber atayım mı emmi?
Yok. Firmamız hijyeniyle meşhurdur.
Aha. Biri bizi paylaşmış. Geçen partide küflenme var.
Hakikat mi lan? Lan size o kadar dedim. Küflü yerde tutmayalım malı diye.
E Mersin nemli, biz ne yapalım?
Ne yapacağız şimdi? Yardımcı olun bana.
C E O değil misin oğlum? Çözsene sorunu.
Dur lan. Biz de yardımcı olalım. Firmanın ismi önemli.
Doğru diyor. Çözelim bu sorunu.
Ee, şimdi ne yapacağız?
Bence ücretini iade edelim.
Ücreti az olur. Bir güzel koli yapalım. Çikolata gönderelim.
Durun durun ben hallederim. Ne de olsa C E O'yum ben. Beğenmiyorsan yeme lan armut.
Yuh! Armut ağır olmadı mı ya?
Doğru, ağır oldu. Hemen düzelt onu. Beğenmiyorsan alma lan aymut yaz. Çocuk şivesinde söyleyince tatlı duruyor.
Doğru diyor. Hemen düzelt.
Çok geç kaldık baba. Şu an herkes bizi linçliyor.
Tamam tamam ben ilgileniyorum. Ne oldu lan? Ana habere çıkmışsınız.
Ne çabuk yayıldı lan, acı haber tez duyulurmuş.
Ben dedim bu salak bir şeyler yapacak diye.
Ne yapacağız? Kardeşim C E O olmak ister misin?
Hemen biz de haber yaptırmalıyız.
Ne haberi?
Telefon yeğenimin elindeydi, o yazmış deriz.
Olur. Yeğenim yazdı deriz.
Bence de. Bir yaz bakalım ne olacak?
Ben yazmadım, yeğenim yazdı.
Tamam tamam ben hallederim. Twitter'a düşmüşsünüz bu C E O'yu.
Eee ne olmuş C E O'ya?
Bu C E O'yu görevden alın diyorlar.
Baba sadece alt tarafı armut yazdım ya.
Tüh, keşke ayva yazsaydın çakar ulan. Ne gerizekalı çocuk bu ya. Hadi arkadaşlar işimize bakalım.
Durun.
Ne oldu lan?
Bu sefer de üretim durdurulsun diyorlar.
Ya biz bunu görevden alak ya. Bir de haberlere bir açıklama yaparız, tamamdır. Gönderek gitsin.
Hadi hadi
Çık. Git lan.
Kalk lan. Hissem, hissem
C E O lan.
Hadi si.
See you.
Si. Hadi.
See you later. Hayda. Marketler anlaşmaları iptal etmiş.
Telefon kullanmasak?
Gitti güzelim şirket. Başlamadan bir serüven. Adam da üzüldü.
Ulan ne üzülmesi. Adam kafayı yemiş.
İkinci posta, ikinci posta. İkinci posta.
Her şey bir çikolata firmasına ait küflenmiş bir paket çikolatayla başladı. C E O Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu markayı krize sürükleyen çıkışlarının ardından istifa etti.
Tamam tamam ben hallederim. Bu kez de Twitter'a düşmüşsünüz. Bu C E O'yu görev, görevden...
<laughs>
Tamam tamam. Bu kez de Twitter'a düşmüşsünüz. Bu C E O'yu...
Görevden alın.
Kayıt.
Bu sırrı demedim iyi ki.
Bu kez de Twitter'a düşmüşsünüz.
Kayıt.
Tamam tamam.
Kayıt.
Biraz geriden.
Kayıt.
Tamam tamam ben hallediyorum. Bu kez de Twitter'a düşmüşsünüz. Bu C E O'yu görevden alın.
<laughs> Alın diyor.